Herkese merhaba, ben Diş Hekimi Gözde. Sizlerle hafta hafta Almanya maceramı paylaştığım bu videolarda üçüncü haftayı geride bıraktım. Hangi noktada olduğumu sizlerle hemen paylaşmak istiyorum. Öncelikle bildiğiniz gibi belgelerimi toplamaya başlamıştım. Belgelerimi toplamaya devam ediyorum. Hem aprobasyon için hem de iş başvurusu için toparlanması gereken çok fazla belge var. Maalesef hepsini halledemedim. Öncelikle iş başvurusu için olan belgeler DerDieDasWelt tarafından çevrilmeye başlandı. Bu hafta ilk defa bir X Club toplantısına katıldım ve bu toplantıda DerDieDasWelt'ten denklik hizmeti alan diğer hekimleri görme fırsatı buldum. Bu toplantıda bizlere F S P ve emeklilik, Almanya'da emeklilik koşulları, şartları gibi konularda bilgi verildi. Hem bilgi açısından hem de diğer hekimleri gördüğüm için aydınlatıcı ve umut verici bir toplantı olduğunu söyleyebilirim. Bu hafta Bursa'ya gittim ve pasaportumu tasdiklettim. Ufak bir iş de olsa bir şeylerin ucundan tutmak, bir şeyleri halletmiş olmak gerçekten iyi hissettirdi. İş başvurusu derslerine tam gaz devam ediyoruz. Bu hafta Almanca yapacağız demiştik ve Almanca'ya geçtik. Almanca'da öncelikle telaffuz ve aksana yoğunlaşıyoruz. Neyi nasıl okumalısın, neyi nasıl okumamalısın gibi. Kahrımı çektiği için buradan Tuğba hocama kocaman selamlar gönderiyorum ve bir kez daha teşekkür ediyorum. Bunun dışında en son olarak da bu hafta vize için toplanması gereken belgelerle alakalı bilgilendirildim. Maalesef henüz belgeleri toplamaya başlamadım ama onlara da başlayacağım. Bu haftanın özeti bu şekilde. Umarım artık belgeleri tamamen bitirdiğim ve olayların benden çıktığı, yerimde oturarak ya bu hafta şunu yaptılar, bu hafta şunu yapmadılar gibi işin benim üzerimden gittiği haftaları size anlatırım. Heyecanla o günleri bekliyorum. Kendinize iyi bakın.